Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan.
Muhammed.
Bugün sizlerle beraber Rainbow Six Siege'de dereceli maç atıyoruz. Biliyorsunuz bir önceki maçımızı kazanmıştık. Benim için çok iyi bir oyun olmadı fakat takım arkadaşlarım beni biraz taşıdı. Şu an saldırıdayız ve villa haritasında oynuyoruz. Hepinize keyifli seyirler. Osa'ya burada Osa Osa geldiğini hatırlıyorum kanka. Vallahi bizi paramparça etmişti herif.
Evet evet. Bu haritada oynuyorlar olsayı ya.
Oynuyorlar. Ama gidiyor burada da. Osa.
Gidiyor gidiyor kanka.
Bir de Montaigne, Montaigne açıkta. <laughs>
Evet, evet.
Jackal oynayacağım ya.
Need to use your drone to locate a bomb.
Da var.
Üst katalar değil mi? Aynı.
Be advised your drone has located a bomb. Ten seconds.
Vigil var.
Emir
Insertion in five seconds. Found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Watch out as you go in main entrance, they're looking for the floor.
Emir burada biri var. Tarıyorum. Aha yakında.
Vig Vigil on ping.
Oy. Soldan çıktı ya. Sağa baktım ya. Timing ya. Vallahi timing ya.
On ping. One ping. Vigil's on one ping.
Tamam, Vigil öldü.
Burada. Benim burada. Mira.
I'm in sight. I'm in sight. Site's clear. Site's.
Helal.
Op four neutralized. Mission successful.
Ya.
Emir ne oldu? Düştün oyundan.
Kablo çıktı. Ee, yeniden bağlan işte hadi ya. Oyundan çıkıp tekrar girmem lazım. Uzun sürecek biraz. Yıldırıyor ya. Ben çarptım yıldırıyor. Aptal. <clears throat>
Kablo nasıl çıktı lan? Bilgisayarımı çekiştirdin.
We need to locate a bomb.
Ne yaptın oğlum?
Ya hayır ya bu, bu kablo dişi yok ya. O jack şey var ya internet işte.
Hı hı.
Direkt çıkıyor oynuyor kendiliğinden.
Yine üst katımızdalar mı?
Ayağımın altında kaldı.
Şu an gelirsen sana bir karakter verir Emir.
Valla oyun açılacak.
Oyunda mı kapattın lan?
Evet. Bağlanmadık. Gelmedi.
Ten seconds before insertion.
Zaten bu el yok. Sıkıntı yok.
Drone has found a bomb. Five seconds.
Maestro var. E görebildim Maestro oldu.
Found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Tamam.
Maestro's in pool room. Valkyrie's at ninety.
Arka tarafı kırdılar. Öldü.
Dead.
Geliyorum ben oraya doğru.
Ha, sen de oradasın yani ha Valkyrie. Mami burayı da açabilecek mi? Mami şu karşıyı.
Kanka oraya kadar atabilir miyim bilmiyorum.
Ters o ters.
At biraz yukarıdan at. Oha. Heh.
Aynı yere açtım lan.
Çok açılmadı kanka ya. Yukarıdan at.
Evet.
Olduğu kadar ya.
Benden yedi senden düştü. Öldü.
Burada adam var lan. Yoksa ben kendi sesimi mi duydum? Aa, küvetin içinde yatıyor Frost.
Vol Valkyrie oynadı kanka.
Direkt çıkıp vurman yok mu?
Valkyrie oralardaydı kanka, dikkat et.
Sağımda. Öldü Valkyrie.
İyi.
fifteen seconds left.
Geliyorum.
ten remaining. One op four remaining.
Vur bombayı.
Mami tarama yaptı beni. Kurdum.
Mission initiated.
Atladım.
Protect the defuser.
Ah be, karşıda karşıda karşıda.
One friendly operator remaining.
Aa, sağda lan sağda. Oğlum nasıl görmedin ya?
Göremedim ben.
Enti enti. Güzeldi.
Defuser was disabled. Mission failed.
Güzel oynadık ya. Belki Emir'de olsaydı bir şekilde alabilirdik. Ulan ben atladım, adam kapıdan girdi var ya, tövbe şimdi. Tam ben atladım, adam kapıdan daldı ya. Keşke atlamak yerine, kaçmak yerine kapıya bakaydım. Neyse, sağlık olsun.
Enti.
Ya yok, kendimi kaçayım kurtarayım, en azından Mami'ye bir şey olursa ben oyalarım diyordum adamı da.
Hı hı.
Olmadı.
We need to locate a bomb.
Üst kattalar mı alt kattalar mı?
Yine üst kattalardır da buradalar.
Drone has located a bomb.
Legion var, Maestro var.
Ten seconds.
Kapkan var.
Five seconds.
Aynen. Oha, üç tane yerleştirdi lan bir duvara.
Proceed to bomb location.
Dördüncüyü yerleştirdi. Bu ne oğlum? Kanka bir duvara beş tane yerleştirdi. Bu arada Vigil falan yine aşağıda olabilir gençler. Ma Emir dikkatli kırdı hocamı. Aa, burada biri var. Yok. Tamam, burada şey yok. Ayak izi yok. Mami kırdın mı hocamı? Biri var Mami. Şurada biri var.
Var kanka. Ben de ben de onu onu be- duydum da. Dedim belki o gelir oynar diye şey yaptım. Tuzak attım.
Aha aha adam çıktı. Emir sana yakın.
Ya baba yapma ya.
Abi niye bu kadar aşağı?
Oğlum ya.
Emir adam neredeymiş? Tamam, şey öldü. Legion öldü. Aha, birini daha avladı bizim adam.
Helal oğluma.
Drop the
Ya bu nasıl öyle ya? Nereden görüyorsun da vuruyorsun?
The defuser is now secured. One Op four remaining.
Aha.
Ben ben daha ben de aynı yere ateş ediyorum. Allah Allah. Bu oyun bu oyunda bir şanssızlık var üzerimde ya.
Friendly mission successful.
Önceki oyun o bende de vardı. İkinci katı tutalım. Bizi alıp arka tarafı mı tutsam ya da Ali'yi alıp depar mı atsam?
Merdiven tarafın şakasında var ya.
Merdiven tarafını tutalım. Onu ben de istiyorum. Onu ben de istiyorum da bakalım bizimkiler ne diyecek. Şimdi Mira aldılar.
Secure the bomb.
Seni gördüm aşkım. Nerede o? Nerede o? Ha. Ah balım benim.
No, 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 stop, Castle.
Down to ten seconds.
Yapmayacaksın. Oraya Mira camı koyacaktın benim kurduğum yere.
Five seconds and counting.
Buradan köşeden açsın.
Increase surveillance on bombs.
Burayı, burayı, burayı açacak.
Op four has the defuser.
Tamam ya, sıkıntı yok. Merdiven tarafını tutmuyorum Mami, ona göre oyna.
Volkan benim altımdaki hatch, hatch'i niye kırdın kanka? Ben orada ben orada pusacaktım.
Oradan oradan kaçmak için kırdım ben. Burada birileri var aşağıda. Mami üst katımızda adam var.
Op four located a bomb. Protect it.
Allah kahretmesin. Oğlum ben neden bu kadar kötü oynuyorum ya?
Op four, last stop standing.
Ah be. Oğlum sakin olsanız alan.
Volkan ikiye bir kaldık ha. Şey, iki, pardon.
Kanka o ara koydu orada.
Tamam.
Burada.
Aa, beni arıyor ya. Beni arıyor arkadaş. Bir canı var Mami.
Önünden geliyor sağından sonra.
Bu adamlar niye birbirini öldürüyor? Eğilsene Mami oraya. Tamam. Dön. Kalk kalk kalk.
Going on site.
Oradan gelmiyor.
Down to fifteen seconds.
Aynen. Helal oğluma.
Friendly's victorious. Hostiles eliminated.
Adamın amacını anlamadım. Bir yandan C dört attı, birini patlattı. Onu sana mı sıkmaya çalıştı?
C dört.
Öldü.
Hayır, yok yok hayır kanka. C dördü e, rakip takımdaki adama atmaya çalıştı, tamam mı? Mira da adamın üzerine doğru koşuyordu. C dördü atınca Mira'yı öldürdü.
<laughs>
<laughs>
Neyse Allah sabır versin ya.
Kanka Mira'nın uçuşu mükemmeldi ya. Böyle balkonda koşuyorlardı ikisi beraber, tamam mı? Bir patlattı, Mira böyle yandan düştü dışarı. Ben de Bandit'i dışarı kapatıyordum kanka, tamam mı? Son anda içeri girdi. Orada gelip bana vurdu herhalde yanlışlıkla. Tam anlamadım orada ama ondan sonra o da öldü birdenbire, anlamadım.
Secure the area. Keep the bombs protected. Protected.
New feed active.
Ten seconds remaining. Increase surveillance on bomb. Op four has a defuser.
Emir burayı örtüyorum haberin olsun.
Şeyleri gördü ya. Oğlum niye örttün orayı ya? Ben gene sıkıştım ya. Bak ya. Adam beni kapatıyor habire ya bir yerlere.
Iron is in the kitchen downstairs, and Ash, Iron and, and kitchen.
Altımızda Mami.
On one ping. Gridlock on one ping.
Alttayım abi.
Burada.
Kırdılar.
Op four has located a bomb. You know what to do.
Hadi çıkarsan o kafanı. Mami merdiven. Lan nereden sıkıyor? Aha öldü biri.
From the on in front of you.
Aa ya abi oraya bakmadım. Çok kötü oynadım.
Stop standing.
Kapıdaydı. Kapıdaydı. Zofia kapıdaydı.
One friendly operator remaining.
Bak ya ben
Mami solundan gelebilir.
Drone'ların şeyleri kameralarını yok etmişler.
Aynen buradan geliyor Mami. Karşındaki kapıdan geliyor. Diğer kapıya geçiyor. Diğer kapıya geçti. Bekle.
To your right.
Diğer kapıdan girmiş olabilir Mami. Helal oğluma.
Victorious. Hostile.
Güzeldi. Çok güzeldi.
Güzel maçtı. Elinize kolunuza sağlık beyler.
İyiydi iyiydi, güzeldi.
Ben eğlendim. Bizim çocuklar da iyi oynadı. Evet arkadaşlar, yetmiş dokuz D P verdi. Yeni rankımız bronz iki.
Aynen öyle.
Güzel.
yetmiş altıda yetmiş altıda ben aldım.
Kaç? yetmiş altı mı verdi sana? Ee, iyi.
Aynen yetmiş altı vardı aynen.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu maçımızda kazandık. Arkadaşlarıma teşekkür ederim güzel oyunları için. Evet, bir sonraki Rainbow dereceli serisinde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.